Farz namazlar iki rekat olamaz çünkü Allahü Teala Bakara suresinin 238. ayetinde diyor ki: "Hafizu ales salavati ve salatil vusta." Namazları özenle ve dikkatle koruyun. Yani hiçbir eksik yapmayın ve en orta namazı da. Şimdi en orta ifadesi olduğu için mesela Kur'an-ı Kerim'de Hud suresinin 114. ayetinde gündüzün iki namaz, gecenin gündüze yakın vakitlerinde de üç namazdan bahsediliyor. Toplam 5 eder. Akşam namazı güneşin batmasıyla başlar. Yatsı namazı da güneşten gelen ışınların tamamen sona ermesiyle biter. Bunu da İsra suresinin 78. ayetinden öğreniyoruz. Sabah namazı da ufukta güneşten gelen ışınların ufuk boyunca bir beyaz çizgi, onun altında da siyah çizgi oluşumundan itibaren kılınır. O da güneşin doğmasının yakın olduğunun habercisidir. Dolayısıyla günde 5 vakit namaz var. Bu 5 vakit namazın, öğlen namazını alsan öncesinde sabah ve yatsı dersin, sonrasında ikindi ve akşam dersin. İkindi namazını alsan öncesinde sabah ve öğle, sonrasında akşam ve yatsı dersin. Akşam namazını alsan yine öncesinde öğle ile ikindi, sonrasında yatsıyla sabah namazı dersin. Her bir namaz kendi açısından ortadır. Ama en orta kelimesini kullanıyor. En orta dediğimiz zaman en orta olma özelliği namazın hem vakti itibariyle gündüzün bitimi ve gecenin başlangıcında kılınan, yani gece ile gündüzün ortasında kılınan tek namaz akşam namazıdır. Bir de rekat sayısı açısından da orta olmalı ki en orta olsun. Dolayısıyla Nisa suresinin 101-102. ayetlerinden en az namazın iki rekat olduğunu öğreniyoruz. En azı iki rekatsa ortası olan ilk rakam 3'tür. Dolayısıyla akşam namazındaki rekat sayısı 3'tür. 3, 2 ile 4'ün de ortasındadır. Dolayısıyla mecburen rekat sayısı en az 2, en fazla 4 olmak zorunda. Yolculuktayken bu namazlar öğle, sabah, ikindi, yatsı namazları iki rekata düşer. Bunda Nisa suresinin 102. ayetini dikkatle okuduğumuz zaman net bir şekilde öğreniriz. 103. ayette birlikte. Bir düşman korkusu olursa bu bir rekatta kılınabilir. Ama akşam namazı yine 3 rekattan aşağı olmaz. Çünkü o en orta olma özelliğini devam ettirmek zorundadır. İşte Kur'an-ı Kerim'de matematiksel olarak ciddi bir çalışma yapıldığı zaman akşam namazının en orta olması için en az 3 rekat olması gerekiyor ki 3 rekat olarak kılınır. Dolayısıyla yolculukta namaz sabah, öğle, ikindi, yatsı 2 rekat, akşam 3 rekat kılınır. Yolculuk sırasında bir düşman baskısı tehlikesi olsa, yolu diyelim düşman kesmiş, düşmana karşı mücadele etmek gerekiyor. O zaman o iki rekatlık namaz tek rekata düşürülebilir ama akşam namazında bir grup tek, bir grupta kalan çift namazını kılmak şekilde şey yapar. Tam kılmak isteyenler de 3 rekat kılarlar. Dolayısıyla namazın rekatları şu anda üzerinde tartışılacak bir konu değildir. Zaten dikkat edilirse Şii olsun, Sünni olsun bütün mezheplerde namaz rekatları aynıdır.